Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız diyemiyorum çünkü Beril kameranın arkasında. Bu video benim kariyer adımlarımla ilgili olacağı için ben konuşacağım. Biliyorsunuz ki gezideydik. Birkaç ay gezdik. Güneydoğu Asya başta olmak üzere. Çok güzel günler geçirdik. Çok güzel anılar biriktirdik. Videolardan gördüğünüz üzere. Siz bunları devam ediyorsunuz ama biz şu anda Fethiye'deyiz. Evimizdeyiz. Böyle güzel bir bahçeden selamlıyoruz sizi. Ben şu anda evden doktora yapıyorum. Bu süreçle ilgili bahsedeceğim size. Şimdi ben bildiğiniz üzere Kore'de yüksek lisans yapıyordum. Yüksek lisans 4 dönemden oluşuyor. 3. döneminde doktora yapmak istediğim için farklı okullardan farklı hocalarla iletişime geçtim. Mailler attım. Yanlış hatırlamıyorsam 170'i geçik mail attım. Ve bunlarla ilgili bazı okullardan kabuller geldi. Avustralya'dan bir okuldan kabul gelmişti. Belçika'dan bir, Fransa'dan iki okuldan, Almanya'dan da 3 ya da 4 okuldan kabul gelmişti. Benim önceliğim Avustralya'ydı, yani bizim önceliğimiz. Orayı çok istiyorduk. Farklı bir kıta olduğu için, görmek istediğimiz için. Son dakikada beklemediğimiz bir haber aldık. Okul o dönem doktora öğrencilerine bütçe ayırmayacağını söyledi. Bu yüzden Avustralya ile ilgili planlar, bir de uğraşmak istemedik. Daha farklı bir okula başvurmak için halihazırda kabuller olduğu için. Geri kalan seçeneklerden Almanya'daki şu an çalıştığım hocayla çalışmak istedim. Çünkü kendisi, yani background'u, kariyeri çok iyi. Daha hani 38 yaşında profesör olmuş biri. Çok başarılı biri. O yüzden onunla çalışmak istedim. Normalde plan şu şekildeydi. Kore'den çıkarız, birkaç ay gezeriz. Ondan sonra da Fethiye'ye döneriz. Birkaç hafta kalırız ve oradan ben Almanya'ya geçerim diye düşünüyorduk. Ama beklediğimiz gibi gitmedi. Hiç kimsenin beklediği gibi gitmedi gerçi şartlar da hani virüs dolayısıyla. Virüs çıktı ortaya. Virüs çıktığı için de biz gezimizi bir hafta, aldığımız biletten bir hafta erken gelmek durumunda kaldık. Çünkü havalimanını kapattılar Kuveyt'teki. Böyle olunca havalimanını değiştirdik. Apar topar 20 saat içerisinde döndük yani ülkemize. Döndükten sonra Mart sonlarıydı ve benim Nisan 15'te normal şartlarda başlamam gerekiyordu. Ama Nisan 15'te tabii ki başlayamadım. Uçuşlar durdu, ülkeler sınırlarını kapattı. Böyle olduğu için benim de sektörüm, şu an çalıştığım sektör bilişim ve IT sektörü olduğu için evden çalışma imkanı doğdu. Evden çalışma imkanım olduğu için de evden araştırma yapmaya başladım. Normalde virüs herkesi kötü yönde etkiledi ama benim için bu gelişmeler çok iyi yönde oldu. Neden derseniz şu anda burs da alıyorum. Doktora boyunca alacağım bursa başladım yani almaya. Onu alıyorum. Fethiye'de yaşıyorum. Yazın Fethiye'nin nasıl bir yer olduğunu söylememe gerek yoktur. Zaten bununla ilgili bir dünya içerik var internette. Fethiye'de yaşıyorum. Doktoraya başladım. İşlerim aksamıyor ve bu yapay zeka alanında çalıştığım için yeni bir şeyler üretmek zor bu alanda. Ama Koronavirüsü patlak verdi ve koronavirüsü çalışıyorum şu anda. Yani korona mesela atıyorum X-ray resimleri ya da tomografi resimleri üzerinde koronavirüs tespiti yapmaya çalışıyoruz şu anda çalıştığım alanda. Bu yüzden benim adıma koronavirüsü hani krizi fırsata çevirmek gibi bir şey oldu. Şu anda evden devam ediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Berlin'de yaşayanlar ve daha doğrusu öncelikle okulumun ismini söyleyeyim. Hasso-Plattner Enstitüsü'nde doktora yapıyorum şu anda. Bu enstitü Potsdam'da bulunuyor. Potsdam'da Berlin'e 20 dakika tren mesafesindeki başka bir şehir. Bu Potsdam Almanya'nın bilişim merkezi olarak biliniyormuş. Hatta bu Max Planck Enstitüsü falan bile oradaymış, yani Potsdam'daymış. Hasso-Plattner Enstitüsü'nde yapıyorum doktoramı. Dediğim gibi Hasso-Plattner ismi de SAP yazılımının kurucusuymuş. Hani adı da oradan geliyormuş. SAP de bütün fabrikaların bu işte toptan alım, hani bütün bu organize ettiği genel bir yazılım türü. Yani kullanılan, dünya çapında kullanılan bir program türü. Berlin'dekiler bile daha henüz ofise gitmiyorlar. Ofise gitmeye başlamamışlar, evden çalışmaya başladılar. Şu an Haziran'ın sonlarına doğru. Hala öyle bir durum yok. Ama ara ara artık gitmeye başladılar. Yani onda bile 13 kişiyiz laboratuvarda şu anda. Ve yarı yarıya neredeyse giden gitmeyen ve çoğu zaman da gitmiyorlar insanlar. Bu da olunca durum bana yaradı yani. Fethiye'deyim. Sabah işlerime bakıyorum. Akşam üzeri çıkıp denize gidiyorum. Beril'le buluşuyoruz. Plan yapıyoruz. Yani bizim için güzel bir durum oldu ve görünen o ki Almanya'nın sınır kapatma konuları, muhabbetleri var. Görünen o ki ben en az bir 2 ay daha buradayım gibi görünüyor şu anda. Doktora en iyi ihtimal 3 yılda bitiyormuş. Ama 3 yılda bitirmek oldukça zor. Çünkü çok yoğun bir araştırma gerekiyor. Doktoramın bir dönemi bu şekilde geçecek gibi görünüyor şu anda. Hiçbir şikayetim yok bu konuyla ilgili. Durumdan oldukça mutluyuz zaten. Fethiye'deyiz yazın. Berlin'de soğukta değil de böyle güzel bir ortamdayız. Doktoraya başvuru süreciyle ilgili detaylı bir video isterseniz bu gerçekten zor bir süreç bence. Kendinizi tanıtmak, hocaya doğru mailleri atmak ve doğru zamanda atmak. O yüzden bununla ilgili bir detaylı bir video isterseniz bunu da çekebilirim. Gezilerden direkt kariyer odaklı bir videoya geçtik. Bunun da sebebi koronavirüsü herkesi etkiledi dünyada. Bu virüsle beraber birçok sektör batmanın eşiğinde ama öte yandan bazı sektörlerde daha ivme kazandı gelişmesi. Benim sektörüm de bunlardan birisi, bilişim IT sektörü. Durum böyle olunca ben de evden çalışma imkanımı görünce, rahatlığını görünce ve aslında daha az zaman harcayarak daha çok işler yapabildiğimi görünce ilerideki kariyer planlamamı buna göre yapmayı düşünüyorum. İleride Fethiye'de yaşamak istiyorum kesinlikle ve hani market olarak da dünya pazarını kullanmak istiyorum. Bu da yaptığım işte yazılım ve yapay zeka işiyle olabileceğini düşünüyorum. Yani bu yolda emin adımlarla ilerliyorum şu anda ama ne olur ne biter gelecekte hiç kimse bilemez. Ama bunu istiyorum diyebilirim.
Bugün 28 Haziran biz bu videoyu çekerken, bugün de bildiğiniz üzere yks sınavı mı diyorlar artık. O kadar uzaklaştım o konulardan. O sınav var. Bu videoyu çekmek istedik. Belki de şu anda üniversite tercihi yapacak arkadaşlara bir fikir vermiş oluruz. Tabii ki de gezi videolarımız devam edecek. Daha Malezya var, Sri Lanka var, buna benzer ülkeler var gezdiğimiz. Bunlarla ilgili videoları da koyacağız. Fakat bu kariyerle ilgili videoları da görmek istiyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Sohbet eşliğinde bu tarz videolar da yapabiliriz. Bu videoluk bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.